Kurban Bayramı için geri sayım sürerken rahatlatacak haber geldi. Arife gününe kadar bin T L daha ödenecek. Sosyal belediyecilik alanındaki çalışmalara bir yenisi daha ekleyerek Halk Kart sahiplerine Kurban Bayramı'nda ekonomik destek sağlıyor. Halk Kart desteği alan vatandaşlara bayram öncesinde bin T L ek ödeme yapılması kararı alındı. Belediye, bu desteği her ay düzenli olarak sağladığı Halk Kart programına ek olarak bayram öncesinde de genişletti. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Halk Kart programı, ihtiyaç sahibi vatandaşlara ayda belirli bir miktarda nakit desteği sunuyor. Bu kartlar üzerinden yapılan harcamalar, gıda, giysi, kırtasiye ve temizlik gibi temel ihtiyaçları kapsıyor. Bayram öncesinde eklenen bin T L'lik destek ise katılımcıların bayram alışverişlerinde daha rahat bir şekilde hareket etmelerini sağlayacak. Yapılan açıklamada, Halk Kart programı kapsamında toplamda bir milyon yüz yirmi altı bin T L'nin bin yüz yirmi altı vatandaşa dağıtılacağı belirtildi. Belediye yetkilileri, bu desteğin bayram öncesinde Halk Kart sahiplerinin hesaplarına on iki Haziran itibariyle yatırılmaya başlandığını duyurdu. Bu adım, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal yardımlar konusundaki duyarlılığını ve vatandaşların hayat standartlarını yükseltme çabasını bir kez daha ortaya koyuyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Halk Kart programı, sadece ekonomik destek sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda sosyal dayanışma ve yardımlaşma ruhunu da pekiştiriyor. Belediye yönetimi, ileriye dönük olarak da benzeri projelerle Muğla'nın sosyal refahına katkıda bulunmaya devam edeceğini belirtti.